Şiir bu derken zihninin arkası, sarıyor acunu gecenin karası. Geçer de bedenden elin yarası, geçmez gönülden dilin yarası. Sevda güneş misali düşer kalbe. Ne duvar önler ne kalın perde. Sanırsın düştüm çaresiz derde. Anarsın sevda adını her nefeste. Bir dizede geçsin istersin sevda. Ömür düşer gece yok ise vefa. Yar sürerken sefa, gönül çeker cefa. Zaman geçer olur düşlerin heba. Papatyalar dizilir hece hece gönlüne. Şiirler yazılır dize dize boş hayallere. Ne bakışın değer gözlere, ne elin ellere. Düş sevda düşürür ruhunu onmaz derde.